Çağırdığınız Muallime Hatun geldi hünkârım.
Âlâ, gelsin.
Düz yürü hatun, düz yürü.
Bakıyorum da hürmette kusur etmiyorsun.
Kayıkçı.
Kayıkçı ya. Düşündüğün kadar şişman ve yaşlı mıymış?
Yok, maşallahınız var. Yani sıhhat babında. Ben dün neler dedim?
Bayağı bir birikmiş hünkâra diyeceklerin.
Lakin siz vesile oldunuz konuşmama. Herhalde canımı alacaksınız dediklerim için. Lakin yanlış bir şey demedim.
Ya.
Evet, şerefli bir insan kelamının arkasında durmalı.
Ben de öyle düşünürüm.
Ne? Bana ceza vermeyecek misiniz?
Bilakis senin evlatlarıma Frenkçe öğretmeni istiyorum.
<laughs> Ben mi?
Evet.
Lakin niye ben?
İcap eden tahkikatı yaptırdım. Hem pek bir iyi tahsil görmüşsün, hem de pek çok memlekette bulunmuşsun. Ayrıca hatundan muallime olur diyen sen değil miydin?
Evet, bendim. <laughs>
İyi ya. O vakit ben de tecrübe etmeye karar verdim. Bakalım hatundan muallime olur mu?
Hem de en arası olur.
Tamam o zaman. Kayıkta benle çene yarıştırdığın kadar çocuklarla da başa çıkabilirsen ne âlâ.
Pek tabii çıkarayım.
Hizmetinin karşılığı sana fazlasıyla verilecek. Lakin tek bir şartım var. Bu zaman zarfı içinde haremde kalacaksın. Gerçi bu şarttan ziyade vazifenin icabı.
Haremde mi? Olmaz.
Ne demek olmaz?
Haremde kalamam hünkârım. Ben köle değilim.
Köle mi?
Anlaşılan beni yanlış tanıdığın kadar haremi de yanlış bellemişsin. Fikirlerin zamanla değişecektir, merak etme.
Teklifiniz için müteşekkirim, lakin haremde kalamam ben.
Anna Hatun, seni buraya şartları müzakere etmeye çağırmadım. Yarın sabah saray arabası seni almaya gelecek.
Ama hünkârım.
Çekilebilirsin.
Hünkârım, Muallime Hatun huzura çıkmak için izin isterler.
Gelsin bakalım.
Yavaş hatun, önce başı.
Hoş geldin.
Hiç hoş bulmadım lakin. Geldiğimden beri huzura gelmek için bekler dururum. Ne oda verdiler, ne rahat bir döşek. Bütün gece uykum girmedi gözüme. Peki sabah neyle uyandım? Bir sürahi dolusu suyla.
Teklifimi kabul edip gelmene pek memnun oldum. Eğer burayı hanen, burada yaşayanları da ailen gibi görürsen çabuk alışırsın.
Aile mi? Siz beni işitmiyor musunuz? Hı? Üzerime su döktüler diyorum.
Su.
Su.
Gayet iyi işliyorum. Anlaşılan o ki gelir gelmez Cevri Kalfa'nın tedrisatından geçmişsin. Lakin biraz ağır olmuş. Cevri Kalfa, sen de keşke bu kadar üzerine varmasaydın muallimemizin. Bak ağladı ağlayacak.
Ağladım yok. Lakin böyle karşılanmayı da beklemiyordum.
Daha haremdeki cariyelerle başa çıkamıyorsan evlatlarımı nasıl idare edeceksin bilmem. Benim kayıkta gördüğüm hatun, cihan hükümdarına kafa tutacak kadar cesur oysa.
Merak buyurmayın. Çocuklar konusunda kendime itimadım tam. Haremdekilere de alışacağım elbet.
Hünkârım, bize yanlış malumat verildi herhalde. Niyetimiz muallimeyi üzmek değildi.
Öyle olsun bakalım. Sen şimdi muallimemizi al, güzel, manzaralı bir odaya yerleştir. Yanına da bir yardımcı cariye verirsin.
Emredersiniz hünkârım.
Ha şöyle, tebessüm et biraz.
Ben burada misafirlerim rahat etsin, mesut olsunlar isterim. Şimdi dairene git ve istirahat et. Öğleden sonra seni evlatlarımla bizzat kendim tanıştıracağım.
Hı hı.
Çekilebilirsin.
Hünkârım. Kimdir bu vakitte?
Destur var mı hanımlar?
Gel Amber Ağa, gel.
Heh. Hadi bakalım güvercin. Senin için hususi hamam hazırlattım. Al tasını peştemalını düş peşime.
Neden çıktı şimdi bu?
Falından çıktı. Ya amma çok soru sordun. Hadi hadi.
Hususi ha. Görüyor musun Ayperi? <laughs> Kıymetim anlaşıldı nihayet. Haydi gidelim bakalım.
Hayırdır inşallah. Gece gece.
Size de zahmet verdim. Lakin bir iyi geldi ki sormayın. Şimdi mışıl mışıl uyurum.
Allah Allah, hemen uyuyakalayım deme, pek ayıp olur sonra.
Ayıp mı olur? Kime ayıp olacak? <laughs> Yok, ben haremin kaderini hala idrak edemedim. Lakin ben sıkılmaya başladım. Bırakın ben tararım kendi saçımı.
Heyecanlanmaya başladı bizim güvercin.
Neden sebep heyecanlanayım? Altı üstü uyuyacağım birazdan.
Artık ne vakit uyursun orası muamma.
O nasıl girdi? Niye gülüyorsunuz ha?
Heh, hazır mı? Hadi bakalım hanımlar. Çeneleri kapalı tutuyoruz.
Oy.
Hadi bakalım. Hünkâr bekler.
Hünkâr mı bekler? Bu vakitte. Arz odasında mı bekler?
Eyvahlarım olsun. Sen hakikaten şaşkınsın be hatun. Ne arz odası bu vakitte? Has odaya bekler. Hususi odasına.
Что? <laughs> Bütün bu hazırlık bu sebepten miydi?
Ne sanıyor beni bu adam ha? Zinhar gelmem.
Ne demek gelmem? Sen benim kellemi mi aldıracaksın hatun? Sıkıysa git kendin söyle hünkâra.
Tamam, söylerim elbette. Söylemez miyim?
Anna. Gel. Geç otur lütfen.
Oturmayacağım. Siz beni diğerleri gibi istediğiniz vakit çağırıp... Ne sandınız beni? Ha? En başından demiştim cariye değilim diye.
Merak etme. Seni cariyem yapmak gibi bir arzum yok. Kendini bu kadar beğenme. Muallime Hatun.
Vakit neden çağırdınız beni?
Hakkımda bir havadis yazmışlar. Lakin lisanım kafi gelmediği için anlayamıyorum. Bir bak bakalım ne diyorlar.
<laughs> Anladım. <laughs> Siz beni onun için... <laughs> Ben sandım ki...
Ne sandın?
<clears throat> Hiç. Okuyayım o vakit ben.
Oku. Başım döndü. Yeter artık, otur da söyle ne diyorlar.
Mora'daki isyanı vahşet ve kanla bastırdığınızı yazmış.
Vahşet ve kanmış. Melunlar. Huzur içinde kardeşçe yaşayan ahaliyi kışkırtıp fesat çıkardılar. Yüzlerce Müslümanı öldürdüler. Kılıç kından çıktığı gibi girmez. Ya kanla ıslanır ya da gözyaşıyla. Başka ne diyor?
İsyanın bastırılmasında Mısır valisi Kavala'nın muazzam payı vardır diyor.
O nasıl lakırdı öyle? Kavalalı Mehmet Ali Paşa benim kulum. Muazzam payı var da ne demek? Ben her ne emredersem onu yerine getirmek zorunda.
Tabii muhakkak.
Korktun mu sen?
Yok canım. <clears throat>
Suratın kireç gibi oldu ama.
Anlaşılan sana boşuna güvercin demiyorlar.
Size kadar geldi demek güvercin lakirdisi. Ha. Lakin görecekler güvercini. Öyle her kuşun eti yenmez.
Şu havadis de Paris'le alakalı, doğru mu?
Evet.
Başlığı anlıyorum. Lakin muhteviyatını tam idrak edemiyorum. Bir fikrim var. Bana da Frenkçe öğreteceksin.
Tabii, şeref duyarım.
Ancak saklı kalmak şartıyla.
Sebep?
Koskoca Cihan hükümdarı Mahmud Han bir hatundan ders alıyor dedirtemem kimseye.
Bir hatundan ders almanın nesi fenaymış?
Olacak iş var, olmayacak iş var. Yakışık almaz. İşte o kadar.
Oh, o vakit siz de benden ders almazsınız. Olur biter.
Burada emirleri ben veririm. Saklı kalacak diyorsam öyle olacak.
Kabul etmiyorum. Her emrinizi dinleyecek cariyelerinizden biri değilim ben.
Tahammülümün de sınırları var Anna. Benim sabrımı taşırma.
O vakit müsaadenizle.
Sana çekilebilirsin demedim. Şimdi çıkabilirsin.
Hayret yani.
Her iki ülke de Rusları suçluyor.
Rusya ile bir harbe girmemiz için can atıyorlar da ondan. Böylelikle hem bizi hem de Rusya'yı zayıflatacaklar. Akdeniz ısındı Namık Paşa. Hüsrev Paşa'nın donanmasına takviye göndermek. Sen bu temenna işini pek sevdin bakıyorum. Görüyor musun Namık Paşa? Kullarım ne kadar da hürmetkar.
Ayağım takıldı.
Ne vakittir bizi dinliyorsunuz?
Yok, ne hadime? Odada kimse yok mu? Ben balkona geldim, ayağım takılınca da...
Muallimemiz biraz sakardır Namık Paşa. Kusuruna bakma. Neyse, bu kadar siyaset yetişir.
Ben müsaadenizi isteyeyim o vakit. Hayırlı geceler.
Buyurun, beni emretmişsiniz.
Hayırdır? Ne bu surat?
Haklısınız. Siz ferman buyurmadan suratımı da asmamam icap eder.
Niyetim seni incitmek değildi.
Ben pek aşina değilim emir olmaya.
Ben de senin gibi hırçın ve inatçı bir hatuna aşina değilim. Artık bir orta yol bulacağız. Hı?
Hünkârım, <clears throat> merakımı mazur görün. Kimdir bu giden paşa? Benden pek haz etmedi.
Korkma. Namık bana çok düşkün olduğu için etrafımdaki herkesi iyice bir tartar. Kolay itimat etmez. Zamanla birbirinizi tanıdıkça seversiniz. O da senin gibi pek çok ülke görmüş. Ufku geniş biridir. Her ne kadar kendi kabul etmese de pek iyi bir kalbi vardır. Sarayda beraber büyüdük. Ailemden görürüm onu. Senin ailen nerede? Kardeşlerin var mı?
Benim bir tek babam var hayatta. Her şeyden üstündür bendeki sevgisi.
Yüzün soldu birden. Babanın bir derdi mi var?
Yok, hiçbir derdi yok.
Üşüdün. İçeri girelim. İmparator Charles'la ilgili bir havadis veriyor. Lakin burayı anlayamadım.
Hı. İmparatorun katıldığı davette vals yaptığını yazıyor.
Vals. Raks yani. Kulların içinde mi raks etmiş?
Evet.
İmparatoriçeyle mi?
Bir düşesli.
Hem de başka bir hatunla.
Evet, ne var ki bunda?
Olmaz öyle şey.
Neden olmazmış?
Bir hatun ve bir erkeğin bu kadar yakınlaşması münasip değildi ondan.
Lakin niçin?
Çünkü hatun anın tesiriyle erkeğe kapılabilir.
Uf, işte tam şarkılı gibi konuştunuz. Garp'ta bir hatun ve bir erkek dostça dans edebilir. Bunda art niyet aranmaz. Şimdi müsaadenizle göstermek isterim.
Peki, göster bakalım. Siz Garplılar mı haklısınız yoksa biz şarkılar mı?
Haklı olduğumu göreceksiniz.
Lakin ikaz etmedi deme.
Elinizi buraya koymanız icap eder.
Böyle mi?
Da. Oh, evet. Şimdi um, bir iki üç ritmiyle yapacağız.
Bir, iki, üç. Bir, iki.
Gülnihal gibi.
Ha.
Kusura bakmayın. Başım döndü bir an.
Mühim değil. Lakin tahminimde de yanılmadığımı gördüm.
Hangi mevzuda?
Baksana. Gözlerime bakamıyorsun. Kabul et. Bu dans sana tesir etti.
Ne? Ne tesiri? Niye tesir etsin ki? Sadece başım döndü bir an diyorum.
Tamam, celallenme hemen. Dediğin gibi olsun.
Dediğim gibi zaten. Tabii siz alışmışsınız bütün hatunların teveccühüne. Lakin ben diğerlerine benzemem.
Ona ne şüphe.
Müsaadenizle şimdi çekilebilir miyim?
Elbette.
Hünkârım.
Anna.
Buyurun.
Kapı bu tarafta.
Ha, hı, elbette. Tesir etmiş, yok daha neler. Ne sanıyorsun kendini? Amber ağa, sen beni mi takip ediyorsun?
Yo, ne takibi? Ben de o tarafa gidiyordum. Şeyde işim var da.
Hı hı, neydi?
Kız güvercin, yanakların kıpkırmızı olmuş. Bu sefer de bir şey olmadı de. Küt diye düşüp bayılayım şurada.
Yanağımın falan kızardı yok.
Son defa söylüyorum. Hünkârla aramızda zannettiğin gibi bir münasebet yok. Hiçbir vakitte olmayacak.
Hmm.